Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örneğimizi çalışacağız. Tığ işi bir örgü modeli. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte alt kısmını yaparak başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bu ipimiz biraz kalın olduğu için 2 nolu şişimi kullandım. Normal patiklik iple denedim. Sizlerle bu ipimle çalışacağım. Alize'nin şal ipi, renk numarası kaybettim. Yok, numaram, tığ numaram bu şekilde. İpimizi çapraz yaptık. Bir kez sıkıladıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım ve hemen bu noktadan iki kanadı alarak örgüme başlıyorum. 1, 2, 3 defa da çektim. Tekrar bir kez doluyorum. Geriye doğru gelip en alttaki buradaki ilmeğimin bu şekilde iki kanadından alttan alarak devam ediyorum. 1, 2, 3 defa da çektim. Trabzanlarımızı bu şekilde oluşturacağız. Tekrar bir kez doluyorum. Alttaki bu kanatlardan iki tane alıp 3 defa da çekiyorum. 1, 2, 3. Devam edelim. 23.'yü yaptık. Bir kez doluyoruz. Çeviriyoruz. Arkadan iki kanattan alıp 1, 2, 3. Çok sert çekmiyoruz, sıkı çekmiyoruz. Tekrar 25. yapıyoruz. Tam 25 tane baştaki zincirimizle birlikte trabzanımızı oluşturduk. İki örneğimiz için yeterli. 1, 2, 3 zincir çektik ve yukarıya çıktık.
Zincirimizle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 3 zincirimizi çektikten sonra bir kez doladık. Birinci değil, ikinci noktamıza girdik ve iki defada 1, 2. Bir kez doladık. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. 1, 2 defa da çekiyoruz. 2 tane ikili trabzan yaptık. Aynı noktaya bir tane atladık. Araya 2 zincir. 1, 2. Tekrar doladık. Yine aynı noktaya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bir kez doladık. 1, 2, 3, 4. Atlıyoruz ve 5.ye bir tane ikili trabzan. Araya 3 zincir. 1, 2, 3. Bir kez daha doladık. Aynı noktaya bir tane ikili trabzan, iki defa da çekiyoruz ve 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Bir kez doladık. 1, 2, 3, 4 ve 5.ye battık. Aynı noktaya önce yan yana iki tane, araya iki zincir ve sonra yine aynı noktaya yan yana iki tane, tekrar doluyoruz ve aynı noktaya battık. Burada yaptığımız işlemi bu kısımda da yapıyoruz. Bu kısımda yaptığımız işlemlerin aynısını bu kısımda da yaparak ilk örnek sıramızı tamamladık. Bir kez doluyoruz. Bir tane boşluk bırakıp hemen sonrasına bu şekilde biraz uzun çekerek trabzanımızı yapıyoruz.
Tekrar 1, 2, 3 zincir çektik, döndük. Bir kez doladık. Burada yaptığımız işlemi buradaki boşluğa yapıyoruz. 1, 2 tane ikili trabzan, 1, 2 zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Hemen buradaki V'mizin içine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 zincir. 1, 2, 3 ve tekrar ortadayız. 2 tane yan yana ikili trabzan. 1, 2, araya 2 zincir. Bu kısımda yaptığımız işlemleri örneğimizin ikinci motifinde, ikinci örneğinde de yapıyoruz. Sıramızın sonunda yine bir kez dolayıp buradaki boşluğa giriyoruz. 1, 2 defa da çekiyoruz. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3, döndük bir üst sıraya. Aynısını kenarlarda ve ortada işlemimiz değişmiyor, yapıyoruz. 2 zincir, 1, 2, 2 tane ikili trabzan yan yana. 4 zincir çekmiştik. 3 zincir ve şu an 2 zincir çekeceğiz. 1, 2. Hemen örneğimizin üst sırasına, 3. sırasına başlıyoruz. Birinci trabzanımızın üstünden başladık. 2 defa da çektik. Bir zincir. Tekrar bir sonraki noktaya 2 defa da çektik. Bir zincir. Çok sıkarak örmüyoruz.
7 tane trabzanımız olacak. Aralarda birer zincir. 1, tekrar bir zincir ve son trabzanımız. Trabzan sayımız değişmiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 zincir, 1, 2 ve hemen buradaki boşluğa 1, 2 ara zincirimiz ve 2 tane ikili trabzanımız. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bir üst sıraya çıkmak için 1, 2, 3. Kenarlarımız, bitişlerimiz hep bu şekilde devam edecek. Tekrar buraya kenar suyumuzu yaptık. Bu sırada araya hiç zincir çekmeyeceğiz. Direkt kenar suyumuzun dibinden bir kez doluyoruz. Zincir yok arada ve buradaki boşluklara üçer tane ikili trabzan yapacağız. Bir kez dolayıp iki defa da çekeceğiz. 1, 2. Tekrar aynı noktaya 1, 2. 3 tane ikili trabzanımız oldu ve bütün boşluklara üçer tane yapacağız. Boşluğa giriyoruz. 1, 2, 3. Aralarda zincir yok. Her boşluğa üçer tane trabzanımızı yaptık. Yine hiç zincir çekmeden ortadaki suyumuzu yapıyoruz. Arada hiç zincir çekmedik. Örneğimizin son sırasını tamamladık. Bir kez daha tekrar örneğimizi sıralıyoruz ve bu şekilde örneklerimiz birbirinin üstüne denk gelecek şekilde devam edecek. Umarım anlaşılır bir video oldu. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Kenar ve orta sularımız değişmiyor. Hep aynı şekilde devam ediyor. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim.
Kenarı yaptık. Başlangıçta yaptığımız gibi 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Zincirlerimizi çok sıkmıyoruz. Burada da kenar kısmını saymıyoruz. Tam ortaya 1, 2, 3 tane üçlümüz bu tarafta. 1, 2, 3. Burada ortadaki noktaya batacağız. Bir kez doladık ve bu noktaya bu şekilde V'mizi yapıyoruz. İki defa da çektik. Aradaki zincir sayımız 3'tü. 3 zincirimizi çektik ve örneğimizin ilk sırasını bu şekilde oluşturuyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir, ortadaki suyumuzu yapıyoruz. 2 tane yan yana ikili trabzan, arada 2 zincir, tekrar yan yana aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu kısımda yaptığımız işlemi burada tekrar ediyoruz. Bu şekilde duruyor ama örnek devam ettikten sonra formunu, şeklini alıyor. Hafiften de ütü basarak kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.